Dostlar, yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölüm birkaç tane item aldık. Artı 8 item aldık. Bir tane takı aldık. Bütün paramızı harcadık. Bankada hiçbir şey bırakmadık. Bomboş çok şükür. Bundan sonra bol bol farmlayıp yeni itemlerimizi alacağız inşallah. Siz videoda nasıl aldığımızı, ne yaptığımızı, ne şekilde bulduğumuzu, pazarda nasıl uğraştığımızı detaylı bir şekilde izlersiniz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir ticaret yapacağız. Bu Yiğit kardeşimizle bundan bir tane şaş artı 0 alacağız. Ne oldu? Bir daha atalım tradeyi. Ha, dur şey yazıyormuş, tamam. Şifre yazıyormuş. Tradeyi attı. 75 1 2 3 1 2 3 75'e şaş artı sıfırımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu artı 1 yapacağız inşallah. Eyvallah diyelim arkadaşa. Bir tane daha pazarda, eyvallah kardeşim. Bir tane daha pazarda 75 eme var. Onu da aslında düz çekebilirim. 75 500'e. Ama önce şu Trina'ya bir bakmam lazım. Fazla kaça alıyorlar? Evet, 181 600 demiş. Burada Seiko diye bir arkadaş. En şey alanda satanda en aşağı 197. Arada bir 15 emlik fark var ama onu bekleyemeyeceğim ya, atacağım Trina'yı 181 600. Trina'yı da buraya atalım. Şu diğer arkadaşı bulayım ben. Yaş artı 0 853 655 848 766. Diğer arkadaş da bulayım ben, onu da çekeyim. Şunlar cevap vermediler. Dostlar, bunu da bulduk. 775 M'de bu şaş 0. Şunu da şuradan çektim. Şimdi bir tane de 82 M olan vardı. Onu da alacağım. Beklemeyeceğim. Onu da oradan alayım. Ondan sonra şunları pazara koyayım. Satılsın. Ondan sonra da yine başka bir şey bakar buluruz. Denk getirirsek alabiliriz. Şurada da bir tane 82 M şurada. Şunu da buradan çektim. 42 M paramız kaldı. Şunları da pazara atarım. Daha jamadarlarımız falan var. Öbür bilgisayarım sıkıntılı olduğu için şunu da atarım pazara. Şunu şimdi ben bir artı 1'e basayım. Basarken kayda girerim yani. Evet dostlar, hayatımda ilk defa takı basacağım.
Bu değil. Şuradan 1, 2, 3 tane bundan koyuyoruz. Bir tane bundan diyoruz. İnşallah bu yanmıyordur. Öyle bir şey düşünmüyorum ama bakalım. Öyle bir şey olmuyordur. Ha, olmuyormuş. İyi. Korktum lan bir an. <laughs> İyi, çok güzel oldu. Atamız 1118'den bunu takarsak 1146'ya çıktı. Güzel. Glacier ve Flame de veriyormuş. İyi, 75 HP. İyi, 14 STR'miz var şu anda. 2 de defans verdi bize. Yani 46, 30, 28 atağımızı arttırdı bu. Şimdi ben şunları bir pazar kurayım arkadaşlar. Şunlara satılacakları şeyle atılacakları atayım. Satılma ihtimali olanları da satayım. Üzerimizde bir 40 M'imiz kaldı. Güzel. İlk artı bir takımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar, pazarı kurduk bıraktık. Bakalım akşama kadar ne satılacak ne olacak. Toplam yanlış hesaplamadıysam 80 veya 90 emlik bir şey koyduk buraya. Satılırsa eğer, satılmazsa yakın olanları bayağı atacağım. Birbirine yakın fiyatlı olanları. Kalanları da sonra artık gece bir şekilde pazara mazara koyar satmaya çalışırız. Şimdi şaş birimizi yaptık. Güzel oldu. Bakalım gerisini artık sırayla bir şekilde tamamlayacağız. Böyle artı sıfır almaya çalışabilirsem, bulabilirsem daha doğrusu, bulup bulup yapmaya çalışacağım. Olursa artık çarımızı bu şekilde yavaş yavaş dizeceğiz. Dostlar, pazarda birkaç tane item satılmış. BDV'ye girdik. Büyük ihtimal boş BDV, öyle tahmin ediyorum. Yo, doluymuş. Evet. Bir tane Belt of STR'mi satılmış. Şu HP 5 satılmış. Bir de upgrade scroll'lar satılmış. 50 paramız olmuş. Şimdi gidelim. Meto King. Oo, Meto King aldı burayı, Meto King.
Evet arkadaşlar, zorlu bir BDW'den çıktık. 11. yeşil kutumuz oldu. Bunu satmakla uğraşmayacağım. Bu kutular herhalde. Bunları bayağı atacağım. Şu ikisini. Ondan sonra da Draki'ye girerim. Draki'den de bir şey çıkarsa yine kayda girerim. Çıkmazsa FT'ye kadar bekleyeceğiz artık. FT miydi, BF miydi, neydi onun ismini de sürekli unutuyorum. Artık BF'ye girince yine kaydı açarım. Evet dostlar, şurada birini bulduk. Bunda da bir tane alıyormuş. Neyse şu bir taneyi buraya atalım. Diğerine bakalım. Legend diye bir arkadaş alıyormuş. O da hemen yanındaymış zaten. Bunda da bir tane kalmış. Bir tane de buraya atak bari. Öbürü neymiş? Bu da bir tane. Bu ne lan, bir tane bir tane koymuşlar. 8'ini de buraya atak. 32 M de buradan geldi. Şu Superior Draki Box'a bakalım bir. 13 13 M. Bunu en pahalı, en düşük 15 650, neyse bunu da atayım ya. Şuraya atalım bunu da. 13M de buradan geldi. Bunların bayı var mı acaba? Neyse bunları satarız ya. Bunlar dursun, bunları bir ara satarız. Bunları bir ara satarız. Yine pazar kırarız. 108 M'imiz var. Şimdi ben biraz şey arayayım. Bir tane artı 8 çitin. Bakayım var mı yok mu? Duruma göre bir araştırma yapalım. Ondan sonra yine bulursam şey yaparsam kayda girerim. Evet dostlar. Bayağı attık itemleri. 109 M paramız oldu. Jamadarlar var. Şunları satayım. Diğer bilgisayarım bozuldu. Pazar kuramıyorum. Jamadarlarımız var. Şunları satalım. Belki satılır. Satılırsa bir 50 M, 50 mi 60 M'lik bir satışımız olacak. Oradan da bir 160 M falan bir şey olur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pazarımızı da yeni kurduk ama arkadaşımız çekti. Yaklaşık 9 tanesini almış. Yaklaşık değil hatta 9 tanesini almış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 taneyi almış. Şimdi ben bozacağım. Bir daha baştan kurayım pazarı. Son kalanları da atayım. Bunlar da satılsın. Sonradan yine devam ederiz. Evet dostlar, iki tane Draki girdik. Birinden bu, birinden bu düştü. PT'ye girdik şimdi. Bir tane bundan, bir tane yeşil kutu, bir tane de token aldık. Tokenleri herhalde üçledim ben yanlış hatırlamıyorsam. Tam ne güzel 6-9 şeyleri giymiş ya. Çitinleri. Geçelim, hemen geçelim şuraya. Coinler 3 tane oldu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi gidelim bir tane mavi kutumuzu alalım. Bakalım, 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 bakalım. Evet, 3 tane olmuş. Bunu da şuraya attık. Bunu da buraya attık. Geçelim mavi kutumuzu alalım. Koş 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 koş. Hangisi lan bu değildi? Evet. Coin, coin, blue, yes. Evet, bir mavi kutumuz daha oldu. Bunları kırdıracağım, saklıyorum. Eğer çok acil bir durum olmazsa. İtemlerin çoğunu sattık. Jamadarların da birazını sattık. Bakayım buradan görünecek mi ki? Yok lan görünmedi, o öbür tarafta kaldı. Tüh. 8 tane mi 9 tane mi ne jamadar kaldı geriye. Bunu da buraya attık. 6 tane oldu. 10 tane olsun, bunları kırdıracağım. Şansımızı deneyeceğiz. Bakalım ne düşecek. Kırılacakları da buraya koyayım. Bir tane kanadımız vardı. Burada kanadı kırdırdık ama eksi olarak kırdırdım. Eksi kanat bu. %9 eksi veriyor. Şimdi şöyle biraz dursun. Dur bir şeye geçeyim lan bakayım. Solucanı tavşanı kestimdir. Yetişebilirsek eğer. Bir ay kesiyorlar. Buradan da biraz eksi alırız bakalım. O iyi, iyi, canı daha var. Tavşana yetişelim. Tavşanı da keselim buradan. Bir 5 milyon eksi de buradan gelsin. Bundan sonrasına ben slota mulota bir yere geçersem parmakmaya kayda girerim. Dostlar yine B2'ye geçtik. Şöyle bir şey yapacağım. Önümüzde 154 M para var.
Şimdi bankada ne var ne yok hepsini satacağım. Bayağı atacağım daha doğrusu. Bunları atayım. Bir 30-40 M çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum da. Çıkarsa eğer iki tane shell var. Adamlara PM attım, cevap vermiyorlar. Sürekli şey yani öyle PM'lere cevap vermiyorlar, anlamadım ama o iki shell'i bugün alacağım. Shell değil, çitin daha doğrusu, artı 8 çitin. O iki çitini alıp şaşımızla beraber bugün bu şekilde kapanış yapacağız inşallah. Yani şöyle kapanıştan kastım, farma geçeceğim ama para bitmiş olacak büyük ihtimalle, mecbur bundan sonra daha fazla farm atmamız gerekecek. Şimdi ben şunları satayım, bir bakayım ne kadar para oluyor. Ondan sonra yine kayda gireyim. Arkadaşlar bu adam yeni bir pazar kurmuş. 81M'den atmış, öbürleri 95M'den atmıştı. Uygun bununki, biraz konuştum. Bir iki sorduk ama ilk başta cevap verdi. Sonradan bir şey yazmadı. <clears throat> 81M'den kafalığı ve kolluğu çekiyorum. 35M'de bize kaldı. 1846, 1869, 1892 oldu atağımız. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu basalım, şunu basalım. 1330. Bence güzel atak. Bence güzel atak. Defansımız kaç düştü? Defansımız da 2 düşüyor. Çok da önemli değil. Atağımız güzel oldu. Bunları hemen atalım şuraya. Dursunlar. Evet, geriye kolluk, ayaklık ve göğüslük kaldı. Göğüslük biraz zor olacak diye düşünüyorum. Ama güzel oldu. Biraz şöyle üstümüz biraz yansın, kafalığımız mafalığımız de güzel. Şimdi biraz farma geçelim. Bir şeyimiz kalmadı çünkü. Mavi kutuları da sattık. Satmasaydık alırdık aslında ama pazarı kurduğunu ben satarken sonradan gördüm. Yapacak bir şey yok, gene biriktiririz. Ben şimdi geçeyim farma. Arkadaş iyi artı bir raptor biriktir. Geçeyim farma. Ondan sonra devam edelim kayda. Ben bir slot bulut bir şey bulayım. F1'e geçeyim.
CZ'ye geldik. Şimdi gidelim bir iki slot bakalım. Ben bakayım slotlara, bulursam bir yer orada kayda girerim. Arkadaşlar geldik yine Elite Price boş. Biraz daha bugün burada farmlayalım BDW'ye kadar. Artık sonrasına bakacağız ne olacak. Ben farma başlayayım. Burada takılalım. Biri darlamazsa, bir şey olmazsa epey burada takılırım. İtem düşen bir şey olursa drop'a göre kayda girerim yine. Bundan bir yarım saat falan farmlayabildik. Slotta kalabildik. Yani biz yani neyse ondan bir tane bez, bir tane de talisman geldi. Bir tane talisman. BDW'de boş geldi. Buradan eski adımızı alalım. Çıkalım, geçelim farma devam edelim. Farmın sonuna geldik. Biraz uykum var. O yüzden yorgunum. Farmı burada bitirmek zorunda kaldık. Böyle bu şekilde yine bes ekstradan şu geldi en son. Onun haricinde başka gelen giden bir şey yok. Geçeyim ben B2'ye, şunları pazara atayım. Satılanlar satılır. Ya da dursun bankada, daha sonra farmı pazara bırakırım. Şu şekil şuraya atalım. Bunu atalım. Botlara atalım. Bu şekilde dursun.